Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size çok güzel bir fıstık oyası göstereceğim. İplerim e, Altın Başak'ta kırk bir numara ve e, üç yüz seksen üç numara. Yazmam Cenk marka, tığlamam iki zincirle. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. yirmi iki ve yirmi numaralarını da kullanabilirsiniz. Evet, bu bilgileri verdiğime göre hemen oyamızın yapımına geçebiliriz. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığ battıma giriyorum. Başlangıç için bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, şu yazma bozuyor netliğimi. E, iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Ee, kalan kısma da aldığı kadar sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bir tane yaprak yaptık diyebiliriz. Şimdi çiçeğimizin zeminini oluşturacağım. Bir tane örümcek yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. beş tane zincir çektim. Aradan girdim. Kapattım. Kalan kısma altı tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciyi aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Tekrardan aynı boyda bir örümcek yapıyorum. bir, iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı şekilde aradan girdim, kapattım. Ee, bu kısma yine altı tane sık iğne yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı.
Yedinciyi aynı tığ battısına battım, kapattım. Son olarak bir tane daha yapacağız. Örümceğimi yaptım. İki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya yine altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Evet, bu üç tanenin üzerine şimdi oyamız kurulacak. Bir tane daha şu çimenden yapacağım. Aynı boylarda örümceğimi yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Kapattım. Kalan kısmı altı tane sık iğne yapıyoruz. Yedinciyi aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi ben burada bırakacağım. Ee, ama siz devam edeceksiniz yapıyorsanız <laughs> tabii ki. Ee, burada bir tane çimen yapacağız. Sonra tekrardan üç tane bu e, çiçeğimizi oluşturacağımız zeminden yapacağız. Ben zaten bunu büyük bir şekilde e, başka bir yazmaya yaptım. Videonun sonunda göstereceğim. Orada daha net anlayacaksınız. Şimdilik ben burada bırakmak istiyorum. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitliyorum. Evet, bakın şimdi burada üç tane çiçek için zeminimiz vardı. İlk baştakine girdim. Buraya tutturdum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir defa doladım. Ortadakine üçlü trabzanlar yapacağız. Bir defa doluyorum. Ortadaki yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doluyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doluyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın dört tane trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere dört tane daha üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrardan bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki e, yuvaya üç zincirimi kapatıyorum. Şimdi dört zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Çevirdim oyamın tersini. Bir defa doladım. Buraya yine dört tane üçlü trabzan yapacağım. Bakın birinciyi yaptım. iki, üç, dört. Araya dört tane zincir çekiyorum. Bir defa dolayıp tekrardan dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptım. iki, üç ve dört. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yuvaya değil de şöyle sarı ipime batıyorum. Kapatıyorum. Şimdi oyamızın ön yüzündeyiz. dokuz tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi buraya fıstık yapacağım. on üçlü fıstık. İlk ilmeğimi minik uzattım. Zincirimin altından girdim. İpimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. Çok hafif uzatıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Görmüş olduğunuz gibi tığımda on üç tane ilmek topladım. on üç tane ilmeğimin hepsini birden tığımdan çıkardım bakın. Ve buradaki boşluğa kapatıyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine bakın aynı şekilde on üç tane ilmek toplayacağım. Baştakiyle beraber iki oldu. üç, dört, beş, hızlı yapacağım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Hepsini birden tığımdan çıkardım. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Yine on üç tane ilmek topluyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hepsinden birden çıkardım. Buradaki boşluğa kapatıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yine on üç ilmek topluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hepsini tığımdan çıkardım. Ee, bakın üçüncü ilmeğe batmıştık. Yani buradan sayınca ikinciye batmış oluyoruz. Diğer tarafta oraya battığımız için bu tarafta da oraya batıyoruz. Tekrardan dokuz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine on üç ilmek topluyoruz. Evet, yapamadım bir türlü. onuncu, on bir, on iki, on üç. Hepsinden birden çıkardım. Buradaki boşluğa kapatıyorum. Ee, şimdi son fıstığımı yapacağım. Yine dokuz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine on üç ilmek.
Evet, sekizinciyi yaptım. dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Hepsinden birden çıkardım. Burada da bakın buraya kapatalım. Yeşil yuvaya değil de sarının buraya kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bir de yeşil yuvama da bir gireyim, kapatayım. Bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın modelimiz böyle. Ben bunu bir de düz yazmaya yaptım. Onu da size göstermek istiyorum. Çok güzel, gerçekten <laughs> şahane oldu. Videonun sonuna fotoğrafını da koyacağım. Çok hoş. Ee, hemen e, düz renk yazmaya yaptığımı da göstermek istiyorum. Evet, düz renge yaptığımda böyle oldu. İki ayrı renkte yaptım. Çok güzel oldu. Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, normalde dokuz zincire e, daha fazla doluyoruz. Yani fıstıkları küçük yapmaya dikkat edin demek istiyorum. Ben şurada mesela fıstığı büyük yaptım. Bunu küçük yaptım ya da bunları büyük yaptım bilmiyorum ama böyle büyük yaptığınızda üst üste biniyor. Buradaki üst üste binme sebebi e, şuradaki fıstığı büyük yapmam. Ya da hepsinin büyük yapmıştım, hatırlamıyorum. Yani bir hafta önceden hazırlamıştım bunu. Şu an e, neyi nasıl yaptığımı pek hatırlayamıyorum. Ama fıstıkları küçük tuttuğunuzda böyle güzel görünecektir. Düz renk yazmaya da bu şekilde yapabilirsiniz. Desenli yazmaya da nasıl durduğunu gördünüz. Tam çeyizlik harika bir model. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Bana destek amaçlı yorum, e, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Modeli de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.